Merhaba arkadaşlar. Öncelikle masamın üzerine kalın bir kumaş serdim ve üzerine de perşömen kağıdını aldım. Ve daha sonra da üzerine modelini çıkartmak istediğim elbiseyi yerleştiriyorum. Buradaki en önemli detay bu elbiseyi düzgün bir şekilde yerleştirmemiz önemli. Elbiseyi yerleştirdikten hemen sonra elime bir iğne alıyorum ve bu iğne ile elbisedeki bütün dikişlerin üzerinden batırmalar yapıyorum. Yani alttaki kumaşa kadar batırmanız gerekiyor. Bizim alttaki perşömen kağıdına iğne izlerini oluşturmamız lazım. Bu şekilde ben tamamına iğne ile dikişlerin üzerinden geçiyorum. Şimdi modelimize bakıldığı zaman önümüz iki parçadan oluşuyor. Biz diğer parçanın devamı olan yerden tekrar iğnelerle işaret alıyoruz. Gördüğünüz gibi iğne deliklerimiz gayet net bir şekilde gözüküyor. Tabii kamerada tam olarak da gözükmeyebilir. Daha sonra bu iğneler üzerine ben kalemle düz çizgiler oluşturuyorum. Bu iğneleri takip ederek burada isterseniz cetvel kullanabilirsiniz. Ben yine cetvel kullanmanızdan yanayım. Kavizli yerleri kavizli yerleriyle, düz yerleri düz cetvelle de gayet düzgün bir şekilde çizebilirsiniz. Ben bu şekilde kalıbımı çizdim, bitirdim. Kalıbı ikiye katlıyorum tam ortasından ve etrafından kesiyorum. Arkayı da yine bu kalıp üzerinden yapabilirsiniz. Bunu kesmeden önce isterseniz bir tane de arka yapabilirsiniz. Ben gerek duymadım. Direkt aynı kalıbı kullanacağım. Ya da üzerinden bir kopya alabilirsiniz. Ense oyuntusunu vererek sadece. Kalıbımızı bu şekilde hazırladık ve daha sonra bu ön kalıbımız iki parça olduğu için iki parçayı birbirinden ayırmamız gerekecek. Öncelikle bir tarafı, daha sonra da diğer tarafı alacağız. Şimdi bir perşömen kağıdı daha alıyorum. Almış olduğum perşömen kağıdını tekrar kalıbımın üzerine düzgün bir şekilde yerleştiriyorum.
Ayırmamız gerektiği yerden işaretler alıp çizimini yapıyoruz. Bu kalıbı da diğer kalıplar gibi tekrar kesiyorum. Gördüğünüz gibi kalıbımın yarısını hazırlamış oldum. Ve bu çizmiş olduğum parçayı tekrar bu kalıp üzerinden çıkartıyorum. Bu şekilde elbisemizin kalıbı hazır. Daha sonra da ikiye katlamış olduğum perşemen kağıdını tekrar masamın üzerine aldıktan sonra elbisenin bu defa da kolunu yerleştiriyorum. Düzgün bir şekilde hemen yerleştirme işlemini yapıyorum. Ve yine kolun dikişlerin üzerinden tekrar iğne ile işaretler alıyorum.
Kolu da işaretledikten sonra işaretlemiş olduğum yerlerden kesimini yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde istediğiniz modellerin kalıplarını çıkartabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kolumuz da hazır. Bu kadar.